Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yirmi sekiz Ekim Perşembe, Ankara altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Ankara'da dokuz koşulu bir program var. iki altılı mevcut. Biz iki altılıyı da değerlendirdik. Birinci koşu şartlı üç bir mücadele. dört yaşlı Araplara ait. iki bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Uzun bir mesafe. Ben de bu koşuda dört tane safkan önermekten yanayım arkadaşlar. İlk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim kum pistten geliyor. Ters bir pistten geldiği için ama çimi de çok iyi. Özgün Han temsilcisi Gökhan Kocakaya idaresinde bir numaralı Barotan diyeceğim ben. Rakip hanesinde önereceğim safkansa ilk olarak yedi numaralı Cinderella. Safkan da ters pistten geliyor ama bana göre anne benim oğlu. Bu mesafede etkili olacaktır. Özellikle baba da Araslı. Ben çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum Akın Sözen idaresinde. elli dört kilo avantajıyla bana göre çok ciddi rakip olur. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa bu pisti de seven Kurtel temsilcisi altı numaralı Turap Bey diyeceğim ben arkadaşlar. Ve son olarak da gene hazırlıkları müthiş olan, inanılmaz hazırlıklara sahip arkadaşlar. Hisar Bey yavrusu, anne de Alaz yavrusu. Bu pistte ve mesafede etkili olabilecek orijine sahip. Hazırlıkları da iyi. Bu safkanı da önermek istedim arkadaşlar. beş numaralı Hattat diyeceğim ben son olarak da. Umarım bu dört safkanla da bu koşuyu atlatırız. İlk olarak ikinci koşuda şartlı bir mücadele. iki yaşlı İngilizlere ait bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. yedi numara ve sekiz numaralı safkanlar bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben hazırlık ve orijin olarak üç tane safkan tercih ettim bu koşuda arkadaşlar. İlk olarak favori hanemde çok iyi hazırlıklara sahip Vedat Abiş idaresinde ekürlerden sekiz numaralı Sweet Dance diyeceğim arkadaşlar. Yani anne baba Invisible Sun temsilcisi. Ben bu safkanın çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Benim favorim. Rakip hanesinde önereceğim safkan ise gene hazırlıkları müthiş olan, anneden de Amerikan orijine sahip Ayhan Kurşun idaresinde üç numaralı Köstenceli diyeceğim ben. Ve son olarak da Hişvan Çizik idaresinde bu Stranger tayı olan beş numaralı My Britanya diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkan da orijine müsait. Safkanın tatminkar hazırlıkları var. Bir de kulvarda bir çekmiş. Ben e, pardon Pardon arkadaşlar, karıştırdım. yedi kulvar yedi. Ben kulvara bir olarak avantajı olarak göstermek istedim size ama yanlış oldu. beş numaralı My Britannia diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkanla da etkili bir yarış bekliyorum yani. Anne de Invisible Sprint yavrusu. Baba da Boss Ranger. Bana göre bu pisti çok alasını yapar. İşvan deklaresi de bu safkana cazip kılmaya yönlendirdi beni arkadaşlar. Ben önermek istedim bu safkanı da üçüncü sıradan önereceğim. Ve günün üçüncü koşusu şartlı dört bir mücadele. bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. dört ve yukarı Araplara ait bir koşu. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Arkadaşlar ben bu koşuda bankomu önereceğim. Geçen e, yarışında banko önerdim. Ve son anda yarışı verdi arkadaşlar. Yani bir önceki yarışında da hatırladığım kadarıyla banko önerdim. Saadettin Poyraz da son anda yarışı verdi. Ve Mertcan Çelik de verdi arkadaşlar. Ben e, bu arkadaşımızın, apranti arkadaşımızın çok daha iyi kullanacağını düşünüyorum açıkçası. Bu safkana üç kere binmiş. iki kere kazandırmış. Birinde de ikincilik yapmış. Umarım e, grubun doygunluğuyla ben bu yarışı bir beyaz bayrak ayına bekliyorum arkadaşlar. Zaten tercihli kulvar da çekmiş. Dış kulvardan ön tarafa alıp ben yarışı bitirmesini bekliyorum. iki numaralı Ege'nin Aslanı benim bankom arkadaşlar. Umarım yanılmayız. Ben ısrar edeceğim bu safkanda. Ben kazanacağını düşünüyorum. Grup çok daha müsait bir grup arkadaşlar. Umarım yanılmayız. Ve günün dördüncü koşusu handikap on beş bir yarış. üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Arkadaşlar bu koşuda bana çok zor geldi açıkçası. Yani birbirine çok denk bir grup bana göre. Yani bu koşuda ben genel anlamda kapatmayı öneriyorum ama gene de ben size bir sıralama vereyim bu koşuyla alakalı. En önde tuttuğum safkanlardan yazabildiğiniz kadar bana göre bu koşuda yazın arkadaşlar. dört at yazabiliyorsanız dört at. En çok tuttuğumu ön tarafa alarak size önereceğim. Ama dediğim gibi yani bu grupta birbirine çok denk arkadaşlar. Yani ben bu koşuyu ayırmak, ayırıp risk almak istemedim açıkçası. Sıralamayı verecek olursam ilk olarak son yarışını çok beğendim. Şimdi Apranti arkadaşımız biniyor ama ben gene de etkili olabileceğini düşünüyorum. iki numaralı Power Red diyeceğim, diyeceğim ben. Kısa vadede altı yarışta üçüncülük yaptı. Ben iyi bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa ikinci sıradan yedi numaralı Budissa diyeceğim ben arkadaşlar. Gökhan Kocakaya idaresinde ciddi rakip olur bana göre. Ve son yarışını kazanan sekiz numaralı Win and Dance'de üçüncü sıradan önereceğim arkadaşlar. dördüncü sıradan üç numaralı Cecil Hanım diyeceğim ben. Çok formda. İhmale gelecek bir safkan değil bu pist arkadaşlar. Ben iyi bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. beşinci sıradansa dört numaralı Black Oliva diyeceğim ben. İsvan Çizik İdaresi'nde bana göre bu safkan da ihmale gelmez. Ve altıncı sıradan beş numaralı Zaldır diyeceğim ben arkadaşlar. Safkan'dan da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat. yedinci sıradan altı numaralı Temperance diyeceğim ve son olarak da bir numaralı Sinesipse diyeceğim arkadaşlar. Yani ben bu sekiz safkanı ayırmadan size önereceğim ama tabii siz de bu koşuda ne kadar alabiliyorsanız, ne kadar yazabiliyorsanız imkanınız dahilinde yazabildiğiniz kadar yazın arkadaşlar. Ben bu koşuyu kapatmaktan yanayım, açık konuşayım. Ve günün beşinci koşusu Bernato koşusu, şartlı bir mücadele yine. İki yaşlı İngilizlere ait bin üç yüz metre çim pistte sekiz safkan bu koşuda hayatının ilk yarışında birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da beş safkan tercih ettim arkadaşlar. İlk olarak favori hanemde önereceğim, bu pisti iyi yapabileceğini düşündüğüm, hazırlıkları çok iyi olan Gökhan Kocakaya idaresinde üç numaralı Gambaru diyeceğim ben. Bu safkandan etkili bir yarış bekliyorum. Rakip olarak önereceğim safkan ise gene hazırlıkları müthiş olan Leonard temsilcisi dört numaralı Gracias diyeceğim ben arkadaşlar. Tercihli kulvar da çekmiş bu safkan. Etkili olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü sıradan önereceğim safkan ise beş numaralı Goddesima. Bu safkan da arkadaşlar Smotrobin temsilcisi. Hazırlıkları müthiş bu safkanın da ihmal etmeyin derim. Bu safkanı da imkan dahilinde yer verin derim. Dördüncü sıradansa sekiz numaralı Sonze diyeceğim ben arkadaşlar. Bu mesafelerde etkili bir orijine sahip anneden. Desire. Ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Özcan Yıldırım idaresinde sekiz numaralı Sonze diyeceğim ben. Dördüncü sıradan. Ve son olarak da altı numaralı Leo Me Again diyeceğim ben. Akın Sözen idaresinde kulvarda bir çekmiş. İhmale gelmez arkadaşlar. Bu safkana da imkanınız dahilinde bir yer verin derim. Ama tabii geride üç tane safkan kalıyor. Bu koşuda bir ilk defa koşacaklarından dolayı geniş oynayanlara cazip yani. Hiç kuponum da çok büyük olmuyor. Geniş oynayanlar bu koşuyu da kapatabilir arkadaşlar. Yani çok orijinde, yani burada gitmeyecek bir orijin yok. Ben kısabildiğim kadar kıstım, açık konuşayım. Geniş oynayanlara ben kapatmayı öneririm bu koşuyu. Ve günün altıncı koşusu ilk altılının son ayağı. Kısa vade yedi bir yarış. iki bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda üç safkan önereceğim. İlk olarak favori hanemde son yarışında ağır pistte iki bin yüzde iki on dört gibi iyi bir dereceyle beşincilik yaptı ama ben gene iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Bir numaralı Dynamite Power benim favorim arkadaşlar. Rakip olarak önereceğim safkansa Grup bir mücadelesindeki e, sonunculuğu sizi aldatmasın arkadaşlar. Ben çok etkili bir yarış bekliyorum. Çok hazır. Gökhan Kocakaya idaresinde üç numaralı Peaky Blinders çok ciddi rakip olur bana göre. Ve son olarak da son yarışını çok beğendim. Maiden'a veda edişi inanılmazdı bana göre. Yani müthiş bir yarış koştu. bin dokuz yüzünde bir elli yedi içinde koştu. elli dört kilo gibi bir avantajı da var. Mücahit Bayır idaresinde yedi numaralı No Resurgence ben üçüncü sıradan önereceğim bu safkanı arkadaşlar. Umarım bu üç safkanla da bu koşuyu atlatırız.
Ve günün yedinci koşusu handikap on beş bir mücadele arkadaşlar. iki yaşlı İngilizlere ait bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da üç safkan önereceğim. İlk olarak favori hanemde son, daha doğrusu hayatının ilk yarışını çok böyle sükseli bir kazandı bana göre arkadaşlar. Müthişti. Ben çok beğendim. Kilo da verdi. Yani kazandığı yarıştaki bir görüntüsü, eşkali bayıldım açıkçası. Müthişti yani bana göre. Çok kaliteli bir eşkali vardı bana göre. Sınıf bir at bu. Öyle tahmin ediyorum yani. Altı numaralı Serin Çocuk diyeceğim arkadaşlar. Yani bu safkan e, risk almak isteyenlere yönelebilirler burada tek olarak ama ben gene de buna bir rakip olarak iki tane rakip önereceğim arkadaşlar. Ben yani çok tutuyorum bu safkan. Altı numaralı Serin Çocuk benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa dört numaralı Badu diyeceğim ben. Bu safkanın da e, ben birinci sıradan önermiştim. Geçen de İstanbul Sentetiğinde bin beş yüzünü bir otuz beş içinde koştu. Müthişti. Smart Robin temsilcisi elli iki kilo Vedat Abiş arkadaşlar. Çok formda. Ben bu safkanın da etkili olacağını düşünüyorum. dört numaralı Badu ikinci sıradan önereceğim. Ve son olarak da üç numaralı Mestinaz diyeceğim arkadaşlar. elli dört kiloyla Özcan Yıldırım idaresinde bu pisti seven bir safkan etkili olacaktır diye düşünüyorum. Umarım bu üç safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün sekizinci koşusu şartlı dört bir mücadele. üç ve yukarı İngilizlere ait bir koşu. bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacak. altı safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Arkadaşlar ben bu koşuda da iki safkan önereceğim. Uzun bir aradan sonra son iki bin dört yüzünü müthiş bir kazandı bana göre. Çok formda. Hazırlıkları da gene binini bir ikileri dahi var arkadaşlar. Akın Sözen idaresinde ben bir numara Dombra'nın gene çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Benim favorim. Zaten bu grupta bir safkan hariç hepsini geçti arkadaşlar. Daha doğrusu iki safkan hariç. Biri İstanbul pistinden gelen iki yüz gün arası olan Aypars'la iki numaralı King Chacha diyeceğim ben. Tabii iki numaralı King Chacha arkadaşlar. Yani ben çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Yani bu mesafelerde de etkili bir dereceleri de var. Ben dört yaşlı olması da beni cazip kıldı. Ben iki numara Çan Çaça'yı, King Çaça'yı çok ciddi rakip olarak önereceğim. Bir de bir çizgi çekeceğim. Sürpriz arayanlara da beş numara Aypars diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkandan da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat. Yani e, uzun bir arası var ama e, bana göre bu grupta söz sahibi olabilecek kaliteye sahip arkadaşlar. Önermek istedim. Kalite kalitedir yani. Mesela uzun arası olması çok önemli diye bana göre. Yani Dombra'da uzun bir arası vardı. Geçen gene önermiştim ben bu safkanı. Yani uzun, rahat kazandı bana göre yani. iki bin dört yüzde uzun aradan da sonra geldi, yarışı kazandı. Yani burada aynı şeyi beş numara Aypars da yapabilir yani. Ben bu safkanı da bir çizgi çekip önereceğim arkadaşlar. Umarım bu üç safkanla bu koşuyu atlatırız.
Ve günün son koşusu dokuzuncu koşu. Bu koşuya da geçmeden önce gene her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Y L dokuz yüz kırk üç çift sıfır sekiz yüz elli üç. Buradan da bazı videoların veyahut da paylaşmadığım videoları şablon şeklinde paylaşıyorum. Yani bazı e, anlık beşliler öneriyorum. Bizi buradan da takip edebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de size çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim. Elimizden geldiği kadar paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir müddet bazı sorunlardan dolayı ara vermek zorunda kaldım açıkçası. Ama bundan sonra da inşallah devam edeceğiz yani. Ee, bize de abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Ve günün dokuzuncu koşusu arkadaşlar. Handikap on altı bir yarış. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum dedik. on bir safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Arkadaşlar ben de bu koşuda ikinci bankomu önereceğim. Yani çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Uzun bir aradan sonra çok iyi bir yarış yaptı. Sert bir grupta. bin beş yüzde bir kırk yedi içinde koştu. Yani bir yıl aradan sonra. Koştu safkanlar da Özbatı, Ali Bey, Altuğ Han ve Sabır Bey gibi iyi safkanların arkasından beşincilik yaptı arkadaşlar. Yani biraz e, sanki oksijen duvarına tosladı gibi geliyor bana. Öyle izlenim verdi bende. Önlerde gidiyordu. Çok da iyi gidiyordu yani. Ama uzun bir arası olduğundan dolayı ben etkilendi diye düşünüyorum. Hazırlıkları da müthişti o yarışta. Gene kilo da verdi. Ben Mert Ali Solmaz idaresinde on bin numaralı Bayçili banko olarak önereceğim arkadaşlar. Ben bu safkandan Orçun temsilcisi, annede Özgün Çiçek. Müthiş bana göre. Özgün yavrusu anneden. Gürgür babayla anneden kardeş bu safkan arkadaşlar. Ben çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Yani Kabakum'daki koşusu etkiliydi bana göre. İstanbul sentetik pistlerinde çok etkili olamamış. Ama Kabakum'da ilk yarışında müthişti bana göre arkadaşlar. Ben bu yarışta da kazanmasını bekliyorum. Umarım yanılmayız arkadaşlar bu bankoda da. Ben çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Benim bankom on bir numaralı Bayçil diyeceğim ben. Umarım yanılmayız. Ve yine bir Ankara programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ankara'da iyi bir altılı yakalamak istiyorum açıkçası. Büyük bir altılıda beşte kalmıştık. Daha doğrusu bugün iki altılıda da beşte kaldık. Bir safkandan dolayı bir boyla kaybettik. yüz altmış bin lirada. Umarım bu Ankara'da da başarılı oluruz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar paylaşmaya çalışacağız. Dediğim gibi siz de bize abone olma konusunda ve beğeni atma konusunda destek olursanız sevinirim. Son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Sağlıcakla kalın.